Cümleten selamun aleyküm. Güzel vatanımızın güzel illerinden şu anda Konya'dayız.
İkram annem buyurun.
Gez dünyayı gör Konya'yı dedikleri gibi Konya gerçekten güzel, her yönüyle görülmesi değer bir vilayetimiz, ilimiz.
Buyurun ikram.
Şu anda Meram Necmettin Erbakan Meram Tıp Fakültesi önündeyiz.
İkram kardeşim buyurun.
Hastanesi önündeyiz.
Buyurun ikram.
Sabahın erken saatinde şu anda bir hayır işi ile karşılaşıyoruz.
İkram abicim buyurun. Buyurun ikram.
Burada çorba ve yemek ikramı var. Yiyiniz içiniz, Allah rızası için dua ediniz diyor.
Buyurun kardeşim ikram.
Burada parası olan olur, olmayan olur, zengini, fakiri, fukarası burada gelecek.
İkram abicim buyurun. Buyurun ikram.
Çorbasını içecek, karnını doyuracak ve dua edecekler inşallah.
İkram kardeşim buyurun. Buyurun ikram.
Bunu siz kendiniz mi yapıyorsunuz?
Evet abi.
İsminiz neydi?
Lokman Yıldız.
Lokman Bey. Allah hayrınızı kabul etsin.
Sağ ol kardeşim.
Ne zamandır beri yapıyorsunuz?
7 senedir yaparım bunu.
7 senedir.
Evet.
Her sabah geliyorsunuz.
Evet abi. Değişik hastanelere giderim. Numune'ye giderim. Buraya gelirim. Doğum evine giderim. İplikli Camının oraya Kayalı Park'a giderim. Değişik değişik yerlere giderim kardeşim.
Allah razı olsun.
Sağ ol canım kardeşim.
Allah razı olsun.
Buyurun kardeşim ikram.
Rabbim hayrınızı uçurmasın.
Sağ ol.
Sağ olasın, var olasın.
Vereyim mi? İçer misiniz?
Görüşmek üzere.